Bugün Balibeyhan'dayız. Balibeyhan on beşinci yüzyılda dönemin ticaret merkezi olan Kapalı Çarşı'ya mal almak ve mal satmak için şehir dışından gelen kafilelerin konaklamış olduğu bir merkezdi. Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin altı yılında başlatmış olduğu restorasyon çalışmaları ile birlikte iki bin dokuz yılında geleneksel el sanatları çarşısı olarak Bursalıların hizmetine sunulmuştur. Balibeyhan'da yer alan geleneksel e, ahşap oyma sanatçısı e, Kani Bey ile görüşeceğiz ve hep birlikte çekimimize başlayabiliriz. Agomowo ekibi olarak şu an ahşap oyma sanatçımız Sayın e, Kani Bey ile birlikteyiz. E, Kani Bey, biraz e, kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Kani Dursun. Yozgatlıyım. Ahşap oymayı hobi olarak yapmaya çalışıyorum. Bir kamu kuruluşunda devlet memuruyum. Hafta sonları buraya geliyoruz. Dinlenmeye geliyoruz daha doğrusu. Ahşapla iştigal ettiğimiz zamanlarda kendimizi buluyoruz diyebiliriz.
Kaç yıldan beri icra etmektesiniz bu sanatı?
Vallahi on sekiz senedir bunu yapıyorum ben. Hiç ara vermeden yapmaya da devam ediyoruz.
Genellikle peki hangi e, ağaç türünün üzerine oyma yapıyorsunuz?
Şimdi detay gerektiren ağaçlarda genellikle sert ağaçları tercih ediyoruz. Onlar e, yerel cevizler olabiliyor, kestane olabiliyor. Egzotik ağaç türlerinden <clears throat> sipo, sapelli, limba, onlarla çalışıyoruz. Ama detay gerektirmeyen çalışmalarda da ıhlamur kullanıyoruz. İşte şu anda yaptığım çalışma gibi. Bu yerli bir ıhlamurdur. Genellikle çalıştığımız bu tür ağaçlar.
Evet. Peki e, üzerine yapmış olduğunuz bu oyma işlemi esnasında e, hikaye kısmına geldiğimiz zaman ne tür motifler ya da e, nasıl diyeyim hikayeler seçiyorsunuz? Bir öyküsü, bir e, anlamı var mı?
Bir hikayesi illaki oluyor.
Hı hı.
Mesela bunda e, çalışmada tevazu ve kibirden bahsetmeye çalışıyoruz. Fakat e, kişinin anlamasına <clears throat> ve değerlendirmesine göre değişebilir. Yani baktığı zaman normalde bir demlik ve bardak görünür ama bu çok e, çok ifadeler var bunda.
Evet. Hı hı.
Mesela buradaki E, ifadelere baktığınız zaman şunun büyüklendiğini, kibirlendiğini görürsünüz.
Evet.
Şunun da tevazu sahibi olduğunu görürsünüz.
Hmm.
Yani kibrin tevazu karşısında eğildiğini e, görürsünüz.
Eğildiğini, evet. Evet.
Yani birçoğunda da böyle anlamlı şeyler çalışmaya gayret gösteririz.
Müthiş. Evet.
Yani hem birilerine mesaj vermeye çalışırız, hem de sanatımızı icra etmeye çalışırız.
El sanatlarında en önemli noktası mesaj verme olayı da.
Ya, tabii tabii mesaj vermek gerek.
Çok önemli. Evet.
Yani ta geçmişten günümüze kadar özellikle Mimar Sinan'da bunu çok çok görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Mihrimah Sultan Camii'nde olduğu gibi.
Evet, kesinlikle. Ahşap oyma sanatını ile ilgili olarak yetiştirmiş olduğunuz öğrenciler mevcut mu?
Tabii tabii özellikle Bursa'ya geldikten sonra çok fazla öğrencim oldu. Daha öncesinde de e, çocuğumuz zaten bu konuda en az benim kadar e, bu işleri yapabilecek konuma geldi.
Hı hı.
Özellikle oğlumuz. Kızlarımızda da ufak tefek var ama özellikle oğlumuz da bu çok üst düzeyde.
Evet.
Onun haricinde çalışmış olduğum kurumda e, müdürlerimizden rica ettik. Orada bir atölye açtık.
Hı hı.
O atölyede mesai haricinde arkadaşlarımızı bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Onlarla açtığımız yaklaşık dört sergimiz var. Yani oradaki yetişen e, arkadaşlarımızın tahminen altmış kişi olduğunu düşünüyorum.
Oo, bayağı. Evet.
Hepsinde ikişer, ikişer, üçer tane şey vardır, tablosu vardır.
Hı hı. Çok güzel.
Yani en azından ahşap konusunda duyarlılığını anlamıştır. Bir şey yapabileceğini anlamıştır. Onları gördük biz arkadaşlarımızda. Ahşapla bütünleşince kafadaki o e, olumsuz düşünceler de e, o an için kayboluyor.
Evet. Hı hı.
Yani bir tür sıkıntılar rehabilite ettiğini düşünüyorum.
Peki sizi zorlayan bir ağaç türü var mı oyma esnasında zorlandığınız? Merak ettim açıkçası.
İlla ki, illaki denk geliyor.
Evet.
Mesela yeni yeni ağaçları denemek istiyorum.
Hı hı.
Kullanmadığım ağaçları. İşte geçen haftalarda denediğim bir ahşap vardı. Bayağı bir sıkıntılı bir ahşaptı.
Evet.
Çınar. Çınar'ı çok merak ediyordum. Çınar'ın e, ahşap oymaya müsait olmadığını görmüş oldum.
Hmm, anladım.
E, yapmış olduğum çalışmayı bitirdim ama e, o da beni bitirdi.
Evet. Evet.
Genellikle e, sert ağaçlar güzel sonuçlar verir. İşte cevizde olduğu gibi. Bunların en sertleri de işte gürgen ve ailesi olan ağaçlar çok sert.
Evet.
Onlarla çalışmak hem zevkli hem de sıkıntılı, zor.
Evet.
Ama netice itibariyle güzel çıkıyor sonuçları.
Evet.
Zaten zor olan güzeldir ifadesi var ya. Onun için hakikaten de öyle. Biz onu ahşapta görüyoruz.
Evet.
Zorlandığınız şeyler daha kaliteli çıkıyor.
Sipariş üzerine peki ahşap oyma yapıyor musunuz?
Sipariş olduğu zaman yapıyoruz ama çok fazla olmuyor bu.
Evet.
Yani özel bazen istekler olabiliyor.
Hı hı.
Onları yapmaya çalışıyoruz olduğu zaman.
Evet.
Genellikle bizim yaptığımız şeyler Ee, işte bir şeyden ilham alırsın veya güzel bir şey görürsün, onu ahşaba aktarmak istersin.
Evet, ilham güzel.
Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Dedim ya, benim zevkim olduğu için, bu benim tek hobim.
Evet.
Yani boş bulduğum zamanları ahşapla uğraşarak bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çıktığı zaman da mutlu oluyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz bizlere zamanınızı harcadığınız için.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok memnun olduk.
Tanıdığıma memnun oldum. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler. İyi günler.
İnşallah yine bekleriz inşallah.
Esenlikle kalın. Teşekkürler. Sağ olun.